Dünyadaki en saldırgan köpek balıkları şu an burada. Tıpkı boğalar gibi, boğa köpek balıkları da renk körüdür. Ama boğa ve boğa köpek balıkları ortama zıt renklere ve harekete tepki verir. Bunlar boğa köpek balıklarının ilgisini çeker ve hemen yaklaşırlar.
Peki kostümün üzerinde sarı, siyah, beyaz ve kırmızı olsa ne olur?
Su altında bir faciaya yol açar diyebilirim.
Eğitimini almış profesyonel bir matadorum. Asla ve asla evde böyle giyinip köpek balıklarıyla yüzmeyin. Gereksiz derecede tehlikeli.
Aman tanrım.
Evet.
Tamamıyla dürüst olacağım beyler. Bu tasarım karşısında nutkum tutuldu. Videodaki sarı torbada olduğu gibi bu sarı da boğa köpek balıklarını çekecektir. Bu parlak beyaz tişört, gezegendeki en tehlikeli yırtıcıyla aynı suya girerken kesinlikle giyilmemesi gereken bir şey.